Tasarımı tamamen size ait bayram mesajı oluşturmak ister misiniz? Cevabınız evet ise Canva'yı açıp başlayalım. Yeni tasarım oluştura tıklayıp tasarımın ölçüsünü seçip devam ediyoruz. Uygulamalara tıklayın ve arama kutusuna sihirli içerik yazın ve uygulamayı çalıştırın. Ramazan bayramı konulu bir arka plan, istediğinizi yazın. Bir stil belirleyin. Görsel oluştura tıklayın. Birbirinden etkileyici arka planlarınız hazır. Beğendiğiniz bir tanesini seçip tasarımınıza yerleştirin. Mesaj metni için yapay zeka uygulaması Copilot'tan yardım alacağız. Bir kutlama mesajı oluşturmasını isteyin. Beğendiğiniz bir mesajı kopyalayın ve Canva'ya dönün. Metin ekleyin ve kopyaladığınız mesajı yapıştırın. Daha iyi görünmesi için biraz düzenleme yapın. Bir de animasyon ekleyince tasarımınız hazır. İndirip sosyal medyanızda kullanın.